Coca-Cola tadında kısa bir mola.
Biz şimdi alışveriş çıktığımız zaman bize çift para ve tekno puan kazandırıyor.
Hı hı.
Bu kazandığımız tekno puanları da bu cep telefonu alırken 250 lira indirim olarak kullanabiliyoruz.
Aynen öyle ve...
Geri kalanını da 4 taksit yapıyoruz.
Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Harikasın.
Sana da alayım bir tane.
Yok, ben istemem.
Peki.
Dünyadaki en zorlu yarışlardan biri. Gökyüzünde saatte 400 kilometre hızla riskli manevralar. Bu cesur pilotlardan hangisi Red Bull Air Race World Series 2006 Dünya Şampiyonu olacak? Red Bull Air Race World Series. 29 Temmuz Cumartesi saat 14'te Haliç'te.
Intel Centrino Duo Mobil teknolojili Fujitsu Siemens Amilo P 1536 Notebook ayda sadece 120 YTL'den başlayan taksitlerle. Üstelik Intel çift çekirdekli notebook alıp çekilişe katılan 300 kişiye Grand Prix bileti, ilk 1000 kişiye tişört hediye. Teknosa, herkes için teknoloji.
Rexona Formen'le sınırsız hareket için sınır ötesi koruma. Rexona ile her an tertemiz.
Bu coşkuyu sen de yaşa. Bravo. Dondurma hayatı.
Lady Speed Stick sunar. Barbara Blade, şehrin sıcağında. 7 gün 24 saat tehlikeyle iç içe yaşıyor. Gün boyu maksimum korumaya ihtiyacı olduğunu biliyor. Lady Speed Stick 24/7. Zamanla yayılan koruma molekülleri sayesinde 7 gün 24 saat istenen kuruluğu sağlıyor. Kendini her zaman güvende hissediyor. Yeni Lady Speed Stick 24/7. Hiç bitmeyen üstün koruma. 2 Lady Speed Stick al, yanında getir. Gökhan Özen konserini 29 Temmuz'da Refresh'te ücretsiz seyret.
Ve Eti Kraks peynirli lütfen.
Abi yer miyiz biz de birer acılı? Bu tatlı ortama acı uyar mı? Sofistike bir şeyler lazım.
Yani böyle baharatlı gibi mi?
Tam yola bastın.
Ne yolu?
Baharat yolu.
Ama benim Eti Kraks'ım peynirli.
Olmasın, peynirli de olmasın, sade olsun ama insan olsun, insan.
Eti Kraks'la. Neli istersen öyle Kraks'la.
Bu Mondi Fiore koltuk takımı.
Sen bir de özelliklerini gör. Bu relax hali. Bak bu iki kişilik kanepe, bu üç kişilik kanepe. İkisi de iki kişilik yatağa dönüşebiliyor. Kaç etti? Dört yatak. Oh biz anlatalım sen uyu. Anlatmıyorum işte.
Mondi, sizin de eviniz güzel olacak.
Herkes için bir duru perisi, her ruh haline uygun sihirli bir dokunuş var. Yenilenen Duru Duş Jeli serisi. Şimdi istediğin gibisin.
Siemens kablosuz bir geleceğe merhaba diyor. Türkiye'ye ilk gerçek wireless plazma TV sunuyor. Hayırlı olsun. Siemens Wireless Plasma TV, DVD player'dan dijital uydu alıcısına kadar her türlü cihazdan alınan görüntü tek noktadan kontrolle kablosuz olarak ekranda. Siemens, gelecek evinizde.